Bipolar bozukluk tedavisinde öncelikle hedefimiz atakların bastırılmasıdır. Bu amaçla ilaç tedavileri, psikoterapiler ya da E K T, T M S gibi yöntemlerden faydalanabilmekteyiz. Atakların bastırılmasından sonraki ise önceliğimiz atakların tekrarlayıcılığının ya da şiddetinin azaltılmasıdır ve bu amaçla duygu durum dengeleyici tedavilerden yararlanabiliyoruz. Uzun vadede ise kişinin kendisini ve duygularını damgalamadığı kaliteli bir ruhsal hayata ulaşması temel önceliğimizdir. Bipolar bozukluk tedavisinde öncelikle hedefimiz atakların bastırılmasıdır. Bu amaçla ilaç tedavileri, psikoterapiler ya da E K T, T M S gibi yöntemlerden faydalanabilmekteyiz. Atakların bastırılmasından sonraki ise önceliğimiz atakların tekrarlayıcılığının ya da şiddetinin azaltılmasıdır ve bu amaçla duygu durum dengeleyici tedaviler